GameStar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Kral Şakir koşturacağız. Bakalım Kral Şakir çok altın toplayabilecek mi arkadaşlar bugün? Videomuza başlamadan önce videomuzu beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hala abone olmayan arkadaşları görüyorum. Evet, abone olun arkadaşlar, hadi başlıyoruz. Arkadaşlar bugün Necati ile koşalım. Ne dersiniz? Necati ile koşabiliyor muyuz? Koşamıyoruz arkadaşlar bugün. Bakalım. Şakir'le koşmaya devam o zaman. Başla. O zaman başla. Topla altınları Şakir. Şakir topla altınları dostum. Topla topla topla. Ne varsa topla. Ne varsa topla. Bir daha bu tarafa gelmeyeceğiz Şakir. Uçuyoruz, evet, Şakir uçuyor arkadaşlar. Yalnız hala abone olmayanları görüyorum arkadaşlar. Hemen altta gördüğünüz gibi like atın arkadaşlar. Ah, öldük arkadaşlar ya. Araba çarptı bize. Şakir başla Şakir. Koş koş koş. Motoru bıraktı. Altınları dökerek kaçıyor Şakir. Şakir emmi, Şakir emmi. Koş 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 koş. Şakir koş, topla altınların hepsini. Topla hepsini. Araba geliyor. Araba geliyor, çarpıyorduk az daha. Evet Şakir emmi, koş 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 koş. Topla bütün altınları topla. Evet arkadaşlar, topluyoruz bütün altınları. Polis arabasına çarpıyorduk az daha. Aha. Koş koş koş, yakalayalım şunu hemen. Koş koş koş, bütün altınları alalım. Evet, Şakir'le koşuyoruz. Koşuyoruz, araba çarpacak. Araba çarpacak, az daha çarpıyordu. Sesime gelin arkadaşlar, sesime gelin. Gelin sesime. Evet. Hala abone olmayan arkadaşlarımı görüyorum. Acaba neden olmadı? Aa, çarptık. Çarptık arkadaşlar. Tekrardan başlayalım. Şakir koş. Durmak yok. Yola devam. Koş Şakir koş. Koş koş koş. Bizim Şakir emmi koşuyor. Bakalım altınların hepsini toplayabilecek mi? Araba çarpıyordu az daha arkadaşlar. Bizi araba çarpıyordu. Koşuyoruz hemen. Arabalar karşımızdan geliyor. Trenler var. Çok zorlu bir yoldan koşuyoruz. Eminim siz benden daha iyi koşuyorsunuz arkadaşlar.
Bizim Şakir anca bu kadar koşuyor arkadaşlar. Yorulmuş bugün. Her gün koş. Ah be. Koş Şakir koş. Arkadaşlar Şakir çok yorulmuş koşmaktan. Hep beni koşturuyorsun diyor. Altınları sen arıyorsun ama hep beni koşturuyorsun. Topladığın altınları hep sen alıyorsun diyor. Ama tabii ki kendisine de veriyorum ben topladığı altınlardan. E, değil mi Şakir? Şakir! Koş Şakir. Şakir koş. Çarpacaktı arabalar bize. Araba çarpacaktı bize. Evet, Şakir'le koşuyoruz. Altınları topluyoruz. Siz de abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, Şakir koşarken hemen tabii ki abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çarpıyor da az daha. Şakir'i sevindirin arkadaşlar, hemen abone olun da. Hadi. Sevindirin, Şakir sevinsin. Siz abone olunca Şakir çok seviniyor arkadaşlar. Mutlu oluyor. Yorgun yorgun geliyor, bir bakıyor abone olmuşsunuz. Çok seviniyor, çok. Evet, topla altınları Şakir. Topla hadi, çarpmadan bir yere. Bayağı yaklaştık. Aha, önümüzde. Koş koş koş, yakalayalım bunu bir an önce. Koş. Şakir. Şakir. Araba. Ah be Şakir be. Koş Şakir koş. Arkadaşlar bu bölümde hızlıca oynayıp altınların hepsini toplayıp diğer bölüme geçmemiz lazım. Değil mi Şakir? Ona göre oyna, çarpma hiçbir yere Şakir. Evet, bütün altınları da topla. Bütün altınları, hiç altın bırakma Şakir. Ne? Arkadaşlar abone olmadı mı? Olacaklar onlar. Sen topla altınlarını hadi. Onlar şimdi abone oluyorlar. Evet, koşuyor, koşuyor, koşuyor Şakir. Çok yorulmuş Şakir. Evet arkadaşlar, Şakir'in terini görüyorsunuz. Çok yorulmuş Şakir, terlemiş. Koşturmaktan terlemiş, yorulmuş. Hadi yakala yakala, önümüzde, önümüzde. Koş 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 koş. Evet. Hadi ama Şakir, yakala şunu bir an önce. Bütün altınları toplayalım. Evet, çok güzel gidiyorsun Şakir emmi, Şakir emmi. Evet, koş Şakir, koş Şakir. Şakir koş koş koş. Aha. Az daha çarpıyorduk, az daha çarpıyorduk. Evet, iyice zorlanmaya başladık.
Evet arkadaşlar, zorluyor bizi bayağı. Evet, altınları döküyor ama çok zorlu yerlere geldik arkadaşlar. Çok zorlu yerlere geldik. Çok dar yerlerden geçiyoruz. Acaba çarpacak mıyız bir yere? Bir an önce çarpmadan gidelim Şakir. Hadi Şakir, koş Şakir. Evet, Kral Şakir. Bu Şakir kral arkadaşlar. Bu Şakir bir kral. Koş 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 Şakir. Az daha çarpıyorduk. Az daha çarpıyorduk. Önümüzde önümüzde koş. Koş o yumurta. O yumurta, bir tane yumurta. Niye öyle çarpı gösterdi yumurta? Oo, çarpıyorduk az daha. Evet arkadaşlar, çok zorlu yerlere gelmeye başladık. Şakir çok zorlanıyor arkadaşlar. Bir an önce abone olun arkadaşlar, hadi. Evet, hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi abone olmaya bekliyorum arkadaşlar. Hala abone olmayan arkadaşlarım var. Görüyorum buradan. Evet. Şakir az daha trene çarpıyorduk. Evet, az daha çarpıyorduk. Al hemen, al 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 al. Al hemen. Diğer yola döktü altınları. Biz bu yoldan geldik. Au. Aa, felaket. Felaket. Arkadaşlar çok felaket. Şu an çok zor bir yerde gidiyoruz. Evet. Evet. Neredeyse yanacağız artık. Neredeyse öleceğiz artık. Bir yere kesin çarpacağız gibime geliyor. Evet, kesin bir yere çarpacağız gibi geliyor bana. Koş koş koş. Önümüzde altın var. Oo, süper. Altınların bir kısmını bırakmış oraya. Evet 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 arkadaşlar. Çok zor bir yere geldik. Çok zor artık, her tarafta araba var. Her tarafta dubalar var. Oo, yüksek skor diyor ama çok zorlanıyoruz tabii ki. Uçağımızı al hemen, uç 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 uçarak git. Oo! Bütün altınları toplayalım uçakla. Bütün altınları toplayalım uçakla. Süper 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 süper. Wow, buraya kadarmış. Koş koş koş, hemen yakalayalım. Baya yaklaştık. Döner aldık. Evet. Artık çok zorlanmaya başladık. Yanacağız gibi. Evet arkadaşlar. Evet, hadi. Hadi. Gelsin artık. Gelsin artık. Oo, çok zorlanmaya başladık. Çok zorlanmaya başladık arkadaşlar. Artık her şey çıkabiliyor önümüze. Her... Ah be. Çarptık be. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videomuza like atıp beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Mutlaka açın. Birlikte sizinle Kral Şakir koşturalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.